Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Scratch oyun videosuna hoş geldiniz. Ee, bugün başlıktan da anlaşılacağı üzere bilgi yarışması yapacağız. Ama bilgi yarışmasını yaparken öğrenmiş olduğumuz bazı konuları böyle iyice pekiştirmemiz gerekiyor. Ee, bugün bu videonun ilk kısmında sahneler ve kuklalar üzerinde değişiklik yapma ve ekleme gibi özellikleri kullanacağız. Hemen lafı uzatmadan başlayalım. Bilgi yarışmamızda dört tane sahne olacak arkadaşlar. Hemen sahneye geliyorum. Sahneye tıkladıktan sonra dekorlara tıklıyorum. Ana ekranım, soru ekranım, kazandığınız ekranım veya kaybettiğiniz ekranım. Bunları nasıl ekliyorum? İstersen bilgisayardan buradan da ekleyebiliyorum. Veya sürpriz olarak rastgele bir şey de ekleyebiliyorum. Veya seçebiliyorum veya çizebiliyorum. Ben burada adları farklı farklıydı. Atıyorum mesela sürprizden bir şey ekleyelim. Burada Jurassic diye bir yer yazdı. Ben burada adını istediğim gibi değiştirebiliyorum. Ben e, oyun içinde kullanacağımda daha rahat bulayım diye soruları, şey, ekran isimlerini değiştirdim. Bakınız kazandınız, adı kaybettiniz, soru ekranım ve ana ekranım olarak ayırdım. Şimdi gelelim kuklamı. Kuklama ben buradan kukla seç aracına bastıktan sonra şurada Devin var. Devin'i seçtim. Devin'in içinde dört tane kostümüm var. Bakın. Tıkladıktan sonra bakın ekledim zaten Devin iki olarak. Devin bir burada kalsın. Bunu da kostümlere basarak ilk karşılaşma ekranım, düşünme ekranım, doğru cevap ekranım ve yanlış cevap ekranım olmak üzere dört tane kuklamı da istediğim gibi ekleyebiliyorum. Burada istersem farklı bir şey de ekleyebilirim. Bakın sürprizden farklı şeyler de çıkıyor. Ee, ben hepsinin aynı olmasını istedim. Aynı karakter olmasını istedim. Siz bunu eklediğinizde kuklamızın yönü bu tarafta olacaktır. Ben bunu kuklamın yönünü eksi doksan yönüne çeviriyorum. Eksi doksan yönüne çevirdim. Ee, basit basit şimdi yavaş yavaş kodlamaya başlayacağız.
Evet, şimdi e, soruları yazalım. Soruları nereye yazacağız? İşte göstermediğim bir bloğum vardı. Değişkenler bloğu üzerinde liste oluştur bloğumuz vardı. Burada bir tane liste, bir, iki tane liste oluşturacağım. Bir tanesi listem sorular listesi olacak. Bir tane listem de cevaplar listesi olacak. Hemen buradan ben oluşturdum ama sizle beraber deneme için bir tane deneme diye bir şey oluşturalım. Bakın, deneme diye bir tane liste oluşturdum. Buradan artıya basarak da e, sorularımı ekleyebilirim. Tabii ki de ben bunu ekledim normalde. Ben bunu siliyorum. Sorularımı ekledim. İşte doksan beşten yirmi sekizi çıkarma. Siyah sözcüğünün eş anlamlısı Rize hangi e, bölgededir? E, ondan sonra işte altmış altıdan kırk dokuz çıktı mı kaç, kaç kalır? Veya beyaz sözcüğünün eş anlamlısı kaçtır diye sordum. Yani burada soru, e, soru sayılarını artırabilirsiniz. İstediğiniz kadar artırabilirsiniz. Bir tane de cevaplar adında bir liste oluşturmanız gerekiyor. Ben de bunu oluşturdum. Ee, burada dikkat etmemiz tek gereken şey sorularla cevaplar aynı şeyde olsun. Ee, mesela birinci sorumun cevabı cevaplarda yine birinci sorunun cevabı olarak alsın. Ee, çünkü programda bunları kullanmak gerekiyor. Şimdi bunları eklediğimizi varsayalım. Siz de ekleyin hemen. Ee, buradaki soru sayıları tabii ki de size göre değişkenlik gösterebilir. Ben beş tane ekledim. Siz istiyorsanız on tane de ekleyebilirsiniz. İstiyorsanız yirmi tane de ekleyebilirsiniz. Ee, hemen tıklanıldığında ne yapmamız gerektiğini gösterelim. Ben şurada sorularım tabii ki de cevaplarım da gözükmesin diye buradaki tikleri de kaldırıyorum. Şimdi bizim ana ekranımızda şöyle ayrı ayrı anlatayım. Ana ekranıma geçmesi gerekiyor. Niye? İster istemez kaybettiğin veya kazandığın dedikten sonra dekorların içinde, bakın burada dekorların arasında geçişimi sağlamam için illaki ister istemez e, her zaman bunu yapmam gerekiyor. Ana dekoruma geç. İlk karşılaşma kılığına geç. Yani birinci komutum benim arka planımla ilgili, ikinci komutum benim e, kuklamın kıyafet kılığı ile ilgili. Hemen buradan diyorum. İşte iki saniye boyunca merhaba, bilgi yarışmasına hoş geldiniz. Toplamda beş soru soracağım ee, diyorum. Bunların hepsini ben görünüm menüsünden aldım. Bakın. Kılık, dekor. Ondan sonra düşünme kılığına geçireceğim çünkü soru soracağım artık. Soru sormayı da işte başlayalım mı diye soru sor. Bunu algılamadan aldım. Bakın buradan. Eğer ki cevabı. Şimdi şuraya gelelim.
Şöyle büyütelim hatta. Şimdi cevabım evet ise soru ekranına gidecek. Soru ekranım benim ayrı bir ekranda. Soru ekranım yani soru ekranı dekoruna geçecek. Eğer e, evet haricinde başka bir şey yazarsa da e, hayır deyip oyunu durdurmuş olacak. E, şimdi soru sorma ekranına geçtik. Soru sorma ekranımız bizim neydi? Şurasıydı. Bu ekrana geçtikten sonra ne yapacak? E, kıl, düşünme kılığına geçecek. Çünkü niye? Biz artık düşünmekle ilgili bakın şöyle şuraya basayım. Artık düşünmesi gerekiyor. Çünkü soruları tek tek soruyorum. Şimdi buraya geldik. Burada diyorum ki sorular birin öğesi. Yani bizim sorular birin öğesi. Yani listelerdeki sorular birin getir. Onu da buradan alıyoruz. Bakın. Her şeyin öğe, birin öğesi dediğinde burada soruları seçiyorum. Buradan da birin öğesi diyorum. O soruyu yani birinci listedeki birinci soruyu alıp geliyor. Ve soruyor. Eğer ki bunu da aynı şekilde cevapların birinci öğesi eşittir cevap ise doğru söylediğiniz kılığına geçiriyor. Bakın. Doğru söylediğiniz kılığına geçiriyor. Kazandınız dekoruna geçiriyor. Bakın arkada balonlar oldu ve tebrikler diyor. Tabii ki de yanlış bilirsek eğer. Eğer yanlış bilirsek ne olacak? Yanlış cevap kılığına geçecek. Hemen böyle şaşırma. Kaybettiniz dekoruna. Yani ben burada bir kütüphane gibi bir şey yaptım. O dekora geçiyor ve yanlış cevap biraz ders çalışmalısın diye böyle bize bir geri dönüş, geri bildirim vermiş oluyor. İstersek burada şey de yapabiliriz. Soruları rastgele de sordurabiliriz. O yüzden ayrı değişkenler gerekiyor. Yani ben burada bunu göstermeyeceğim. Ama isterseniz soruları böyle rastgele beş tane soruyu rastgele bir şekilde siz kendiniz sordurabilirsiniz. Onu da nereden sordurabiliyorduk? İşte rastgele sayı seç deyip işte hem cevabın hem sorunun rastgele cevabını bulup ona göre soruları karşınıza getirebilirsiniz. Ben basit olsun diye böyle sıra soruları bir iki, baştan sona doğru gitsin diye uğraşıyorum. Bu komutlar aynı şekilde bütün sorularım için geçerli olacak. Soru bir. Hemen buraya geliyorum. Bunu büyütüyorum.
Şurası ikinci sorum artık. Soru ekranına geçiyorum. Çünkü ister istemez kılığım ve dekorum değişmişti. Tekrardan kılığımla dekorumu eski haline getiriyorum. İkinci soruyu soruyorum. Cevabı doğruysa tebrikler, yanlışsa yanlış diyor. Tekrardan kılığıma geçiyorum. Bu şekilde beş tane soruyu da ayrı ayrı yapmış oluyorum. Sonra beş tane soruyu yaptım. Sonra ana ekranıma geçtiriyorum. Ana ekranıma geçtirdikten sonra ilk karşılaşma kılığına geçtiriyorum. Çünkü artık oyunumuz bitti ve deyip oyunumuzu durduracak. İstersek e, oyunumu çalıştırmadan önce birkaç bir şey daha söyleyeyim size. İstersek burada doğru cevap veya yanlış cevap ile ilgili e, değişken oluşturup kaç tane soruyu doğru bilmiş, kaç tane soruyu yanlış bilmiş şeklinde de yapabiliriz. Bunlar artık hep e, sizin tercihiniz. Ben bu şekilde yapmak istedim. E, hemen oyunumuzu çalıştıralım. Bayrağa tıkladım. Bunu da büyük ekran yapayım hatta. Şuradan soruları kapatayım bir sorular gözükmesin. Buradan tiki kaldırdım. Büyük ekran yaptım. Durdurdum. Başlattım. Şimdi merhaba, bilgi yarışmasına hoş geldiniz. beş tane soru soracağım diyor. Ben buraya evet yazıyorum. Bunun cevabı altmış yedi, ben altmış beş diyorum. Yanlış olduğunu farkına vardı. Bakın arka plan da değişti. Kuklamın kılığı da değişti. Buraya mesela ben ak diyorum, mesela karıştırdım. Bak yanlış cevap dedi. Biraz ders çalışmasın. Bunu da mesela Karadeniz diyeyim. Bunu bilelim. Tebrikler dedi. Bunun cevabı on yedi. Bunu da bildik. Beyazınki ha, dedik ki siyah değilse beyazınki aktır. Onu da bildik. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ana ekranımıza geldi ve ilk karşılaşma kılığımıza geçti. Oyunumuz burada bitti. İşte dediğim gibi siz bu soru sayılarını, cevap sayılarını kendiniz e, random sayıyla kendi karşı, e, rastgele getirebilirsiniz. Veya doğru cevap veya yanlış cevap sayılarını da ekrana getirebilirsiniz. E, artık gerisi sizde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka derste görüşmek dileğiyle görüşürüz.